Merhaba arkadaşlar, ben Yavuz. Bugün sizlerle birlikte savaş oyunu oynayacağım. Bu savaş oyunu çok merak etmeniniz var. O yüzden ben de oynamaya karar verdim. Ödülümü alarak oyuna başlıyorum. elli altın verdi bugün. Ölümsüzlük adımız. İsteyen ekleyebilir. Arkadaşlar A K M için desen mesen gelmiş ama boş. Biz desen kullanmıyoruz. Arkadaşlar bayağı çok değişme var galiba oyunda. Teçhizatımıza bakalım. A K'miz var. Bakalım şuralara. Arkadaşlar böyle bir A K mi varmış?
Bana İngiliz
Biz Garil A K'mizden devam ediyorum.
İngilizce dersleri.
Arkadaşlar şimdi özel maç oynayalım. Hızlı savaş mı? Arkadaşlar sesini biraz kısıyorum. Gece saat on iki.
İngilizce dersleri.
Ee, bence hızlı savaş diyelim.
Çünkü bunlar
Daha iyi olur. Arkadaşlar nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok iyiyim bugün. Enerjiyim desem yalan olur. Ee, çünkü hiç enerjik değilim.
bak şöyle.
Arkadaşlar bugünkü ilk videomu çekmek için başlıyorum.
Yağmur yağıyor.
Zo'da savaş başlasın. Arkadaşlar
Soğan
ben arkadaşlar kanalımdaki ilk video olduğu için desteğinizi bekliyorum.
Earn your legend.
Şöyle. Arkadaşlar ben oyunu
Oturma ve
unuttum resmen o derece.
bir çocuk. Onlar yorumlarını
Arkadaşlar çok iyi oynuyorum.
eşleştirebilir.
Arkadaşlar mermim olsa şu adamı indirirdim de. Şunu indirdim.
Ama ters.
U A V ready. Ping target.
Arkadaşlar öldük ya.
Güzel
Call it damage. Senin içinden geçeceğim dostum. Senin kaçarın yok.
küçük
Arkadaşlar şöyle gidelim.
bir var.
I see you, and you're done.
Bu benim köpeğim.
Arkadaşlar.
Öğrencisi.
Arkadaşlar ben çok sakin bir insanım biliyorsunuz. Aşırı sakin bir insanım. Ee, adamın ben adamın silahını bulamıyorum. Arkadaşlar bazı insanlar bana çok kızgınsın diyor. Ben hiçbir zaman kızmadım ve kızmam. Sadece hi-, hiç kızmam. Arkadaşlar burada bir adam vardı. Şimdi adamın içinden geçmek için hazırlanıyorum. Arkadaşlar ben benim elim kör. Korkmayın. Arkadaşlar. Abi, abi, abi. Allah. Arkadaşlar öldük. Petros denen bir adam bizi öldürdü. Devam edelim. Aha ultimiz dolmuş. Şimdi mega bitme zamanı geldi.
Bak biz nereden başlıyoruz? Biz bir yerden
Arkadaşlar çok kolay.
buradan başlıyoruz. Al, burayı yap. Burayı yap. Bekle ben Bir. Tamam.
Arkadaşlar bu silahla ölmem herhalde.
Ben çalışıyorum.
Arkadaşlar
Telefonu bulamadım.
U A V ready.
Tamam yap.
Reveal positions and take map control.
Aşağıya yap.
Arkadaşlar çok zor bir hayat yaşıyorum ben.
Baba, baba yap.
Oo, adam bizi ayakta vurdu resmen.
Bekle şuraları
Yani teşekkür ederim, gerek yoktu ama. Şöyle devam edelim.
Ver ben çekeyim ben.
Arkadaşlar.
Ay çok küçük ya.
Arkadaşlar bence çok kolay geçiyor şu an maçımız.
Gölleri çek.
Al.
Tamam gölü.
Arkadaşlar Mustard Mustard bizi vurdu. Çok zor veriyor.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz.
Arkadaşlar şöyle gidelim. Arkadaşlar yatırdık aşağı.
Burada bunları yap, böyle yap.
Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenleriniz için Arkadaşlar bu oyunu bilmeyenleriniz için bu oyun bir savaş oyunu.
Baba
Hazmob F P S.
bunlar biraz
One to win. Eyes up.
Yo yaptım.
Arkadaşlar reklam değildir.
Öğretmenlik sadece öğretmenliğim.
Yani kamu spotu. Adam ayakta A V M attı dostum.
Böyle. Ben sana ezberleteyim mi?
Bu ne biçim bir şey?
Bak bak. Bak şimdi bak.
Ve son adımı da biz vurarak maçımızı kazanıyoruz.
Ben sana sayayım. Sadece bir ben sayayım. Sana sayayım.
Arkadaşlar toplam kaç kere adam vurmuşuz?
One, two, three, bak. One, four, five, seven, eight, eight, nine, ten, eleven, twelve.
on beş kere adam, altı kere ölmüşüz. on sekiz bin hasar. Arkadaşlar buradan kime tebrik atsak bu adama tebrik.
Twelve kız.
Engelleyelim ya. <laughs> Arkadaşlar ben biraz şeyim, herkese engelliyorum bakın.
Onu yazdım sana twelve. Twelve nerede kız?
Buraya gelip engelleyin. Ondan sonra istek atıyorlar, uğraşamıyorum ben.
Four, ten. Burası.
Hocam çok iyi bir puan.
Twelve. Şimdi en baştan yap böyle. On,
Um, ar- arkadaşlar buradaki bütün ödüller benim için bebek.
one, two, two, one.
Arkadaşlar Samedov diye bir pompalı verdi ama bizim için sivil organizasyonumuz daha çok aldı.
Çantayı alma.
Sandığımızdan çıkan maşallah çok az, çok az, çok az. Arkadaşlar ben silahımı değiştirmeye karar verdim. Böyle girelim. Arkadaşlar benim silahlarıma ne oldu ya? Arkadaşlar benim çok güzel silahlarım vardı, desenlerim vardı. Ama hepsi gitmiş. Niye gitmiş ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar, bence silahlarımın gitmesi çok saçma.
Basıyorum.
Neyse, sorun değil. Maçımıza tekrardan başlayacağız. Arkadaşlar şuna bakın. Molotovumuz, her şeyimiz hazır. Karakterimiz Sam. Niye Sam? He, doğru. Arkadaşlar ya bir like atın da karakteri <laughs> şaka şaka, böyle bir şey yok. Arkadaşlar mücadelemize tekrardan başlayalım. Arkadaşlar bu oyun çok güzel bir oyun. Herkese tavsiye ederim. Beni arkadaş eklemek isteyenler için benim ismim bütün büyük harfleriyle Ölümsüzlük. Ta- takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Savaşmaya başlayalım. Isınma oldu. Şöyle. Arkadaşlar aslında oyun çok kolay, çok basit. Ne yapacağımız çok belirgin. Ama boş verin. Arkadaşlar burada silah yarışına girdim ben bilerek.
One race.
Burada Scar'ımız var.
Stabilize now. Climb that ladder.
Bir adam vuralım, Scar değişiyor.
Multiple hostiles.
Şöyle.
Watch your angle.
Arkadaşlar bir dakika. Bizim aldığımız şey Scar değilmiş dostum. Bu ne biçim bir silah? Arkadaşlar şimdi M yirmi dörtle kill almak her babanın harcı değil.
Another one volunteering for respawn.
Arkadaşlar çok ölüme bakmayın. Hu hu. Arkadaşlar bu video kaç like gelir?
Who's out? Who's
Arkadaşlar bu videoya eşit ve eşit beğeni ve eşit yorum gelirse herkesi takip edeceğim.
Threat neutralized.
Şöyle öldük. Sıkıntı değil. Bizim için hiç sıkıntı yok. Şöyle arkadaşlar ister ölün ister edin. İster seviyeniz yüksek olsun ister az olsun. Ama tek şey şudur ki oynamanız güzel olsun. Kalbiniz ferah olsun. Bundan başkası hiç gerekli değil. Şimdi gidelim. Arkadaşlar ne yaşanıyor şu anda? Ben burada
Dur, telefonu delirdi. Evet.
arkadaşlar. Ya arkadaşlar adam bulamıyorum.
Standard procedure.
Arkadaşlar buradan çok fena sesler geliyor. Hayır.
I see you, and you're done.
Ah, şimdi bittiniz. Arkadaşlar.
Double kill.
Hayır, adam M yirmi dört ile vurdu beni. Arkadaşlar ya. Bu silahı hiç sevmiyorum.
Quick reload.
Şöyle gidelim. Abi ya. Adamlar birbirini yiyor, ben burada kaldım. Burada ses.
Look who showed up to lose.
Herkes birbirini vuruyor. Aha. Bittin, bittin. Oho! Yat aşağı.
Headshot. Reloading.
Arkadaşlar. Arkadaşlar tabancayla daha ne yapayım ya? Tabanca çok kötü oldu benim için.
Visual contact.
Arkadaşlar silahımız değişti, bıçak. Bunu da alırsam bitiyor. O yüzden hemen almam lazım. Şöyle gidelim. Şu an skor tablosu çok karışık.
Critical H P.
Hayır. Hayır. Adamın canı kalmamıştı arkadaşlar. Aha bu adam arkadaşımız da bıçakla ve kazandık.
They queued up just to get farmed.
Arkadaşlar çok kolay bir win benim için. Arkadaşlar kaç adam vurdu? on bir adam. yedi kere ölmüşüm. yüz yirmi on iki bin hasar vermişim arkadaşlar. Ben çok yanlış konuşuyorum. Evet arkadaşlar, ben çok yanlış konuşuyorum. Arkadaşlar güzel bir klan açan olursa o klana katılmaya düşünüyorum. Klan açmayı unutmayın. Arkadaşlar şimdi kendi I D'mi göstereceğim. Hazırlanın. Şöyle. Arkadaşlar bu I D, bu I D'yi bu I D ile arkadaş olmak isteyenler gelsin, bu I D'yi yazsın ve bana istek atsın, ben kabul ederim ve hep beraber arkadaşlık arkadaş bir şekilde oynayalım. Kendinize iyi bakın. Like ve aboneleri unutmayın. İyi geceler. Görüşürüz. Hadi hoşçakalın.